Kuraklık ve açlık. Yiyecek tek bir ekmeğe muhtaç binlerce insan. Doğu Afrika ülkeleri son yılların en ağır kuraklığını ve kıtlığını yaşıyor. En acısı da anneler açlıktan ölen çocuklarını yol kenarlarında terk etmek zorunda kalıyor. Yani tüyler ürperten insanlık dramı burada yaşanıyor. Kıtlığın pençesindeki Afrika'nın doğusunda acil gıda yardımı merkezleri her gün kapasitelerinin üzerinde binlerce aç insana yemek veriyor. O merkezlerden biri de Kenya'daki Dadaab kampında kurulu. Gezen Bilir program sunucusu İhsan Genç, Kenya gezisinde Dadaab kampındaydı. Yan yana kurulmuş medreseler, o medresenin içinde ise yüzlerce çocuk aynı anda eğitim görüyor. Çocuklar verilen bir şeker ve bir balonla mutlu oluyorlar.
Fiiri dee inta kamera fiiri hortaada. Hoos u celi haa bas daa hoos ayar degtay.
Yaşanan onca zorluğa rağmen çocukların özellikle din eğitimine büyük önem veriliyor. Kalem, silgi ve defter olmadan ve Kur'an-ı Kerimleri bile yok. Ağaç altında yapılmış bir alanda bakın nasıl bir manzarayla karşılaşıyoruz. O gölgelikte çocuklar Kur'an'ı işte böyle öğreniyorlar.
وقليل ما هم. وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر.
Ortaya çıkan manzara Dadaab'ın ve Kenya'nın ne kadar yardıma ihtiyaç duyduğunu ortaya koyuyor aslında. Sözün bittiği yer burası.
Kenya'nın ne kadar ama ne kadar yardıma ihtiyacı olduğunu zannedersem anlatan bir görüntü.
Ama onlar her şeye rağmen musaplarda eğitimini başarıyla tamamlıyor.
وعندهم قاصرات الطرف عين كأنهن بيض مكنون. فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Gözlerinde ışık ve umut var hepsinin. Öğle saatine kadar eğitim alan çocuklar, öğleden sonra da Rida'ya ait aşevinden çıkan yemekleri evlerine götürüyor. Yani Türk bayrağının dalgalanmadığı yer yok burada.
قال هل أنتم مطلعون؟ فاطلع فرآه في سواء الجحيم.